Pek çok klinikte sperm sadece hareketlilik ve sayı olarak değerlendirilir. Aslında özellikle son yıllarda sperm şekil bozukluğu daha bir önem taşıyor bizim için. Niye derseniz sperm üretimi yaklaşık 70 gün süren bir süreçtir. Ve bu süreçte çok basit bir tabir olacak ama sperm üretiminde kalite kontrol departmanı çalışmaz. Yani üretilen 100 spermden 4 tanesinin normal şekle sahip olmasıyla biz bu örneği normal bir örnek olarak değerlendiriyoruz. Bu süreçte eğer belli aşamalarda üretimde bir problem de varsa bu sperme genellikle şekil bozukluğu olarak yansıyor. Şekil bozukluğu demek belli şekil bozuklukları eğer yüksek oranda görünüyorsa spermde biz daha işlem yapmadan, yani kısır tedavi sırasında gördüğümüz majör şekil bozuklukları ile tedavinin nasıl bir seyirde gideceğini anlayabiliyoruz. Örneğin globozoospermi dediğimiz yuvarlak başlı spermlerin çoğunlukla göründüğü bir örnekte döllenme problemi yaşayacağımızı biz biliyoruz. Bunun için de ekstra yöntemler, önlemler alabiliyoruz laboratuvarımızda. Keza örneğin kuyruğun kısa olması, kafa spermin başında yer alan bir takım ciddi anomaliler bizim tedavi sırasında veya teşhis sırasında açıkçası ne şekilde bir yol izleyeceğimizi çok net olarak bize gösterebiliyor. O açıdan spermin morfolojik değerlendirilmesi tedavi ve tetkikte son derece önemlidir.